Doğru.
Bir yandan baktığınız zaman emeklilikle ilgili yeni formüller olabilir diyoruz. Bazı yazılar yazıyorsunuz, kafamızı <laughs> karıştırıyorsunuz acaba mı diye heyecanlanıyoruz.
Yok, hayır, öyle bir niyetim yok. Hayır.
Bu kısmi emeklilik başlığı da ayrı bir başlık olarak şu an konuşulan maddelerden bir tanesi.
Dur.
Ne anlatmak lazım bununla ilgili?
Şimdi tabii EYT'li dediğimiz kesim 5 milyondu ama çalışan bir kesim var. Fakat primini tamamlayamamış bir kesim var. Belli bir yaşa gelmiş. Artık çalışma imkanı olmayan büyüklerimiz var. Bunlar için aslında bizim sistemimizin içinde kısmi emeklilik dediğimiz, yani yaştan emeklilik dediğimiz bir sistem var. Yani daha az primle ama belli bir yaşın üzerinde olma kaydıyla emeklilik imkanı. İşte EYT kapsamında bu 10 yıl, yani 10 yıl çalışıyorsunuz, 3600 gün aslında size yetiyor. Diyor ki ya sen belli bir yaşa gelmişsin, artık çalışma imkanın yok, işte borçlanma imkanın da yok, işte para yatıramazsın vesaire. Ben seni emekli edeceğim. Nasıl edeceğim? İşte kadınsan 58 yaşına kadar, erkeksen 60 yaşına kadar emekli edeceğim. Başka kurumda mesela Bağkur'da sen işte çalışma imkanı yok. Az önce bahsettiğim beyannamede de var. Ev hanımısın, bir şeyler üretiyorsun ama bir güvencen yok. Yani eşine bağlısın, işte Sosyal Güvenlik Kurumu anlamında söylüyorum. O zaman sana da bir emeklilik imkanı var. Nedir? İsteğe bağlı sigorta. Burada da Bağkur devreye giriyor. Yani kendi primini kendin ödediğin için.
Ben diğerini anlamadım. Belli bir yaşa gelmişsin. Çalışmaya mı geç başlamış oluyor kişiler?
Olabilir ya da prim biriktirememiş olabilir.
Yani
Yani mesela geçmişte sigorta çok yapmıyorlarmış belli alanlarda.
evet.
Yapamamışlar. Ancak mesela ev kadınları işte doğum borçlanması yapmış, biraz isteğe bağlı ödemiş, birazcık çalışmış, sonra evlenmiş, çoluk çocuğa karışmış. Ancak 3600 gün biriktirebilmiş. Yani EYT kapsamında olmasına rağmen EYT'den yararlanamıyor. Niye? Primi eksik. Primini de tamamlayamamış. Onlara deniliyor ki siz kısmi emekli olabilirsiniz. Bu kısmi emeklilikte de 3600 günü tamamladığınız tarihe göre bir yaş şartı konuluyor. O da işte kadınlarda 56'dan başlayıp 58'e geliyor. Erkeklerde de 57'den başlayıp 60'a kadar çıkabiliyor. Kısmi emeklilik bu yaşlarımız için. Ama şimdi 2000 sonrasında sigortalı olanlar açısından da primini tamamlayamazlarsa bir kısmi emeklilik imkanı var. Orada da 12,5 yıl, yani 4500 gün devreye giriyor. Şimdi bir çalışma var. Bağkur'la SSK'nın primlerinin eşitlenmesi çalışması. Eğer bu gerçekleşirse burada o 5400 gün, 4500 gün onlar konuşulmaz. Tek bir atıyorum 3600 gün konuşulur. Kısmi emeklilik bu.